Türk Kürt Savaşı bu ya.
Kolay.
Türk Kürt Savaşı yapılıyor ya.
Türküt lanet olsun ya. Türküt. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Türk Kürt Savaşı bu ya. Türk Kürt. Ankara'dakiler dedi Afrika'nın Türk Kürt. Neden dedim? Dedim gitme dedi. Türk Kürt. Bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Hayda. Azıcık daha uğraşsam info varmış. 6000 yapabilirmişim ama infoyu kullanmadım.
Abi bir gidin ya. <laughs>
<laughs>
Abi Türkiye aç ya, daha random. Birazcık şansım oluyor en azından. Siz burada yok ediyorsunuz. Abi burası neresi biliyor musun? Burası abi arkadaki dağlardan tanıdım. Orası Olimpos Dağları. Burası da Monastiraki. Ah be.
Bir de şey çok iyi. Berat'la ikimiz beraber aynı yere gitmemiz böyle saçma alakası bir yerde toplanıyoruz ama.
Evet oğlum. Hep aynı gidiyorsunuz.
O laiklik de laiklik bıraktı. 80-90 sene.
Oğlum leş ya buralar bu arada.
Aynen.
Ben buralarda yaşamak istemem.
Niye bu Hong Kong diyecektim, kendimi çektim mi?
Aynen öyle. Şimdi yanlış çıkarız, şey olur, failleniriz.
Sıkıntı yok, Hong Kong. Reis fake'e geldi.
Reis FK geldi.
Filipinler mi?
Friends of Yanapora. Mantıklı mantıklı mantıklı.
Filipinler olduğunu anlamak için onu okumam gerekmedi ama evet, Filipinler. Hem İngilizce hem İspanyol tarzı şey var.
Abi ben Tabias Island'da basıyorum abi.
İklim uygun. Trafik sağla. Ulan laiklik uygula. Berat yine kendine 6000 yazmış. Reis benden kopamıyor.
Oğlum yine hep aynı yerlere basıyorsunuz. Hani abi
Hayır, artık birbirimizi hissediyoruz demek ki kardeşim.
Filipinler'de de aynı yere basmazsın be.
Oğlum bu neresi lan?
He.
Yalnız bu bir tık zor.
Ben söyleyeyim, burası kolay memleketi.
Ha, ben kestim galiba. Umarım kesmişimdir.
Yok, ben de sallayacağım. Neresi çıktı?
Lan.
Oğlum yemin ediyorum basacaktım oraya. Neden bilmiyorum ama basmadım.
Kokos Oğlum böyle yerler mi var ya? Bir gidin ya.
<laughs> Oğlum ya azıcık daha uğraşsam 6000 yapacağım. Sokak ismi yazıyor. Sokağın ismine basmamışım işte.
Oğlum burayı yani çıktı mı daha önceden?
Kardeşim çıktı.
Hayır çık. Hayır tam da çıksa bile yani ben bu Coco Island hatırlamam abi.
Burası dediğim Coco Island çıktı. Bu mekan çıkmadı da.
Tamam yani anladım.
Dün çıktı.
Abi. Aa bir dakika benim ekran gitti. Allah Allah niye böyle oldu?
Böyle bir şey yok ya. Arkadaş böyle bir şey yok.